Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Oyuncu abiyle birlikte yeni bir videoda karşınızdayız. Arduino ile ışık yakıyoruz. L E D ışık. İkinci ders. İşte bu buzzer falan yapmıştık en son. Ee, şimdi de bunu yapıyoruz. Ben size bir nasıl olduğunu göstereyim. Bilgisayardan takıyoruz. İşte yanıyor. Şimdi size nasıl yaptığımı da göstereyim. İlk önce şunu bir çıkarsam. Şimdi de bunu tabii ki de ışığı takıyoruz. Ondan sonra direnç takıyoruz patlamasın diye. Tabii neden bu tarafa doğru tak, taktık diyorsanız sığmıyordu. Ve bir de buraları biliyorsunuzdur. Burada boşluk var. Bunlar da böyle gidiyor ya. Şimdi buraya bir direnç takıyoruz. Bir tane kablo takıyoruz. İki adet kablo gerekiyor. Şimdi kablomuzun ucunu beş volta takıyoruz. Ondan sonra da eksi ucunu da e, diğer kabloyu yani G N D'ye bağlıyoruz. Ve bu sayede de bilgisayar veya televizyona takıyoruz ve yandı. Bakın işte böyle. Bir dahaki videomuzda görüşmek görüşürüz.